Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yeni dizisi Ada Masalı'nın başrol oyuncusu Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi. Bugünkü setten Haziran'ın yepyeni görüntülerini sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.